Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün on Ocak Pazar günü sokağa çıkma yasağı var. Bakalım Bodrum'da sokağa çıkma yasağı ne alemde. İşe gidiyorum. O yüzden muafım. Şimdi giderken yolda karşıma çıkan arabaları tek tek sayacağım. Kendi istikametim üzerinden gelenleri. Bakalım kaç tane araba var. Koronadan sonra Bodrum'un nüfusu neredeyse üç kat arttı. Bayağı bir trafik falan arttı böyle. Normalde yazın, ben bir on yıldır falan Bodrum'dayım. Normalde yazın tıklım tıklım olur normal bir şekilde. Ama kışın boş olur. Bu sene öyle değil. Gerçi ben iki bin yirminin yarısını askerde geçirdim altı ayını ama geri kalan yarısını gördüğüm kadarıyla bayağı doluydu. Şimdi bakalım. Bak burası boş. Kavşağın içi bomboş. Kimse yok. Zaten çoğunlukla ticari araçlar var muaf oldukları için. Şu ileride genelde çevirme oluyordu. Bakalım tekrar olacak mı? Ben şöyle sağa geçeyim ufaktan. Çevirme varsa da kağıdım yanımda. O yüzden sıkıntı olmuyor. Çevirme yok. Güzel. Bak normalde buralara kadar falan araba birikirdi yani. Gerçi Bodrum'u bilenler ve çat diye yolu boş görünce şaşıracaklar ama mesela buradan gidemezsin normalde. Sağdan gidersin. Dolu olur çünkü hep arabalar olur. Şu ışıklar tıklım tıklım dolu olur. Aradan sağdan soldan geçmeye çalışırsın. Şu sağdan gidersin. Şu an öyle bir derdimiz yok. Toplasan hepi topu altı tane araba var önümüzde. Şuraya bak, bomboş. Araba neymiş lan, beni geçiyor. Adam geçti beni Focus'la. Hiç öyle kapanası falan gelmedi, gerek yok. Helal olsun, geçti. Yol boş olduğu için basabiliyoruz yani. Normalde tabii bu kadar süratli sürülmez şehir içinde ama. Baksana yol bomboş. Kimsecikler yok. Çoğunlukla sokağa çıkma yasağına uyuyor herkes. Ki Bodrum'da sıkı da bir denetim var. Çoğu yerde ha, polisler var. Arkamda bir araba yapıştı. Aynaya baktım o yüzden takılı kaldım oraya. Herif tampon yapıyor.
Bak burası da bomboş, görüyor musun? Hiç kimse yok. Önümüz bomboş. Arkadan bir tane araba geliyor sadece, mavi. O da beni geçmek üzere. yüz altmışla geliyor şu an. Geçti. Bugün beni geçen geçene ya. yüz kırkla tokat diyorum. Yollar o kadar boş yani. Bak hiç sıra yok. Kamyon var sadece. Hafta içi saat dokuzdan sonra sadece kamyonlar, taksiler falan oluyor yani. Şahsi araç az oluyor. Ben her gece işten çıkıp eve gittiğim için ezberledim artık. Sokağa çıkma yasağının ilk gününden bu yana askerden geldikten sonra hep dışarıdaydım ben. Çünkü işten eve gittiğim için hep muaf olarak gezdim. Gezmekten kastım yani işten eve dönmek. Son zamanlarda daha çok arttı böyle uyumalar. Çünkü denetimler arttı. Polisler çok çevirme kurdular. E tabi ceza yememek için mecburi. Herkes uymaya başladı. Şuraya bak. Işıklar bomboş. Aradan geçeyim, sağdan kaçayım derdi yok. Boş nasılsa. Buradaki ışıklarda bir şey var. Önce karşı taraf yanıyor. Daha sonra burası yanıyor. Ama çoğunluk karşıya baktığı için karşıyı yeşil görünce kapatıyor. Bakalım gene aynı şey olacak mı? Bak karşısı yandı. Burası da şimdi yanacak. Yandı. Güzel. Artık insanlar öğrenmiş. Ve Bodrum'da sokağa çıkma yasağı da bu şekilde. Artık ufaktan ufaktan videomuzu bitirelim. Çünkü çalıştığım yere geldik. Şu ışıktan sonra video bitiyor. Ben ışıkta bekleyeceğim. Siz beklemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Biter.